Arkadaşlar merhaba. Kontrol ve Otomasyon Teknolojisi Kırıkkale Meslek Yüksekokulu öğrencisi Hüseyin Özcan. Dördüncü İOT dersi, Nesnelerin İnterneti dersi için kayıt başlattım. Burada daha öncesinde yüklemesini yaptığımız Wemos kartımıza Wi-Fi özellikli küçük bir program atacağız. Burada LED yakıp söndüreceğiz. Aynı zamanda bunu LED'de fiziki olarak da şu gördüğünüz buzzer ve board üzerinden sesli olarak da duyacağız ve en son olarak da röle ile de çıkış elde etmiş olacağız. Bunun için öncelikli olarak Arduino IDE'mizi açıyoruz. Bunu açarken de aynı zamanda zamandan kazanmak için board'un üzerine şuradan hemen geçelim şuna. Evet, programımız açıldı. Burada zaten Led buildin programı var. Şeyde kısa yollarda şurada örneklerin içinde de zaten bu var. Basic'te Blink uygulaması diye. Biz aynı uygulamayı buraya kopyaladım. Bunu karta gönderme işlemi yapıyoruz. Derleme yapıyoruz. Karta yüklenmesi bu şekilde sağlanıyor. <clears throat> Bundan sonra bir de bu arada şöyle birazcık kartı tanıtayım. Kartın üzerinde giriş çıkışlar var. Dijital ve analog giriş çıkışlar. Buradan gözükebiliyor mu? Zannedersem evet, farklı yer. Program üzerindeyken bu led yanıp sönüyor. Bu üstteki led'i dışarıdaki board'a aktarmış olacağız. Şu anda board için şöyle yapalım. Hemen buradan şunu indirmem gerekiyor. Şöyle yaparsam zannedersem görebiliyorsunuz. Burada D9 çıkışı, yani LED built-in çıkışı oluyor. Aynı zamanda bir GND var. Onları board'un şuraya artı eksi olarak taşıyorum. Artık buradaki kırmızıda sürekli gelen bir sinyalimiz var. Yani sürekli yanıp sönen LED'deki sinyal var. O sinyali hemen bir LED'i dışarı taşımak için direnç bağlıyorum. Bağladığım dirençle LED'e şöyle voltajını aktarmış olacağım.
LED'imin artısını direncime bağlıyorum. Eksisini de evet, şu anda gördüğünüz gibi buradaki LED'i dışarı taşımış olduk. Sıradaki işlemimiz <clears throat> evet, bu derleme zannedersem şu anda yüklemeyi yapıyor. Ekrandan siz görüyorsunuz muhtemelen. Aynı zamanda ben buzzer bağlayayım. Buzzer'ı da öncelikli olarak artısını burada direkt artıya bağlıyorum ki sesi duyabilin diye. Dirençten geçirdiğim zaman ses düşüyor ister istemez. Şu anda buzzer'ın da girişini bağladım. Artısını bağladım. Buradan eksi verdiğimde buzzer'da led ile birlikte yanıp sönecek, sesi duyabiliyorsunuz umarım. Şu anda herhangi bir problem olmadığını düşünüyorum. Gördüğünüz gibi. Ekranda tam olarak görünüyordur umarım. Şöyle birazcık yaklaştırayım. Gördüğünüz şekilde. Buraya şimdi röle bağlantımızı yapacağız. Rölenin bağlantısı için de şöyle tarif edeyim. Şurada rölenin giriş uçları var. Bu VCC artı vermemiz gerekiyor. GND'sine de eksi D1, D2 iki röle olduğu için bunlara da sinyal olarak gelen eksiği verdiğimizde tetik almış olacak. Röle çekmiş oluyor. Hemen bu bağlantıyı da gerçekleştirelim. Öncelikli olarak artı ve eksi için Arduino kartı üzerinden sabit 5 volt aldım. Sabit 5 voltu turuncu olan kablo 5 volt. Onu yerine takıyorum. Daha sonrasında GND'sini aldım. Yani şasesini. İkisini de almış olduk rölemize. Şu anda rölemizde eksik olan şey sinyal ucumuz. Bize bir sinyal ucu gerekiyor. Buzzer'ı biraz susturduk. Şurada ekranda görünsün diye biraz mücadele veriyorum ama bunu da taktık yerine. Şimdi gördüğünüz gibi tüm sinyaller yanıp sönüyor. Programdan aldığımız bilgiler şu anda görünüyordur umarım. Bu şekilde.
Şimdi burada program üzerinde küçük bir değişiklik yapalım. Şuradan 1000 olan çıkışı 2000'e çıkartıyorum. Daha sonra 2 saniye susacak, 2 saniye çalışacak şekilde yaptık. Aynı zamanda bunları tekrarlayacak şekilde de şöyle yapalım. Verdiğimizde burada bir uzun uzun bir de kısa kısa LED'in yanmasını 2 saniye ve 1 saniye olarak bunu derlettiriyoruz. Şimdi tekrar programı yüklemesini istiyorum. Şu anda şurada göreceğiniz üzere, umarım tam olarak gözüküyordur. Şimdi LED önce 2 saniyede bir, önce bir uzun bir sinyal sesi gelecek. Şu buzzer'ı biraz kısayım ben. Yükleme işlemi başladı. Compile'de problem yaşadık. Yüklemeyi tekrar başlatıyoruz. Bir problem oluşmuştu. Şimdi derleniyor. Kopyala yapıştır yaptığımızda şurada fazladan süslü tırnak kalmış. Onu sildik, düzeltmesini yaptım. Şimdi yüklemeyi yapıyor. Şimdi bir derlemeyi yapıyor, düzeltiyorum. Şey tam olarak gözüküyordur umarım. Şöyle yaptığımızda. Buzzer'ın sesini kestim bu arada. Çok ses çıkıyor diye. Onunla beraber böyle de çıkmış. Yüklendi şu anda. Bir iki saniye yanıp 2 saniye susuyor. Sonra 1 saniye yanıp 1 saniye susuyor.